Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu haftaki dersimizde e, size iki üç tane filozoftan bahsedip soru çözeceğim. E, çözeceğimiz sorular ne peki? Milli Eğitim'in kazanım testlerini çözeceğiz size bugün. Çünkü siz çok fazla bu kazanım testlerini çözmüyorsunuz, farkındayım ama içerisinde çok güzel sorular var. Bunları göstermek istedim. İlk başta size birkaç tane filozoftan bahsetmek istiyorum. Yani Milli Eğitim kitabınızda yok bu filozoflar. Ama sizin okulunuzun, e, okulumuzun verdiği kaynakta bu filozoflar var. <clears throat> Pardon. Şimdi arkadaşlar e, Auguste Comte, e, Karl Marx ve e, Friedrich Nietzsche. Bu üç adamdan bahsedeceğim size. Şimdi öncesinde size on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılı bitti artık biliyorsunuz. Haftaya olan dersimize de yirminci yüzyıla geçeceğim. Ee, işte size Bentham'ın e, utilitarizm anlayışından, yani ahlaki yararcılık, ne kadar çok e, maksimum düzeyde insana faydanız varsa ya da ne kadar çok faydaya dokunabiliyorsanız o kadar yaptığınız ahlaki eylemin anlamlı olduğu anlayışı vardı. İşte David Hume'un e, bilginin kaynağının deneyden geldiğini ama deneyin e, sadece izlenimler olduğunu söylemesi ve e, zihnin alışkanlığının aslında bir nedensellik olmadığını, e, alışkanlıkların bir bilimin aşaması olmadığını söylemesinden bahsetmiştik. Şimdi genel bir tekrar yapıyorum. E, sonrasında Berkeley'in e, işte varlığın e, olduğunu ispatlamak için onu o an benim orada algılamam gerektiğini söylediğinden bahsetmiştim. E, ve eğer bir önceki videomuzu seyrettiyseniz de size internetten genel bir konu tekrar niteliğinde video koydum. Hep ben anlatıyorum ama bu sefer de dedim ki farklı birinden izleyin. Bir de Hegel'in diyalektik idealizm diye bir görüşü var. Ama kısaca burada bahsetmek istiyorum. Diyalektik neydi arkadaşlar? Zıtlık demekti. İdealizm neydi? Platon'un ideasından aklınızda kalsın. Aslında düşünce demekti, ruh demekti. Ee, kavramlar demekti. Şimdi Hegel diyor ki her şeyin temelinde bir diyalektik, yani zıtlık söz konusudur. Ee, işte bu ne? Tez, antitez, sentez. Yani her şey bir çatışmayla e, aslında başlıyor ve bu çatışma sonucunda e, yeni bir şey ortaya çıkartıyor. Hatta e, önceki derse e, eşit ağırlıklara gerçi seyrettirmiştim ama sayısallara da o videoyu koyarım. E, aslında evrende her şeyin zıtlıklarla gerçekten olduğunu ve yeni şeylerin meydana çıkarttığını söylemiştik. Yani diyor ki ruh aslında mutlak ruh, biz buna e, Geist ya da Geist diyoruz, yani Tanrı ya da akıl, e, bir şeyi başlatıyor ve sonrasında insanların potansiyel o e, zihin gücü, idealizm aslında ruhun kendini tanıması ve e, bunun karşısına zıt bir şey koymaya çağrıştırıyor. Mesela e, işte buna size izlettirdiğim videoda şöyle bir şey söylüyordu. Diyor ki <clears throat> Diyor ki arkadaşlar, <coughs> çok özür diliyorum. Diyor ki oradaki videoda işte bakın diyor, bundan yaklaşık dört beş ay önce diyor evrende diyor virüs diye hastalık diye bir şey yoktu. Bu oldu ya da oluşturuldu bilmiyorum diyor. Adamın anlattığı şey diyalektik yöntemi anlatıyor evrendeki. Bir anda diyor virüs diye bir şey ortaya çıktı ve hani tez aşamasında hiçbir şey yoktu. Antitez onun zıttı olan bir şey meydana geldi, virüs. Bir anda hayat diyor alt üst oldu ama insanlar ya da ülkeler buna yeni bir şeyler geliştirdi. İşte bu da diyor sentez olduğunu söylüyor. Yani aslında diyalektik idealizm ya da diyalektik yöntem buradaki mantık. Ee, başka size anlattığım bu dönemde yukarı hemen bir çıkayım. Ee, size Kant'ı anlatmıştım. İyi hatırlayın. Kant ne diyordu? Aslında yaptığımız eylemlerde iyi niyetin olması gerektiğini, koşulsuz bir buyruk şekilde olması gerektiğini, sanki ödevinizmiş, sorumluluğunuz, sorumluluğunuzmuş gibi e, sizin aslında ahlaki eylemleri yapmanızdan bahsediyordu. Ayrıca Kant'ın da kritizm yani akıl artı deney, doğru bilgiye ulaşırken akıl deneyin birleşiminin olduğundan size bahsetmiştim. Şimdi şurada iki üç tane adam var. Bir bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Auguste Comte diye bir adam göreceksiniz. Arkadaşlar Comte bu dönemde e, pozitivizmin, şimdi burada benim kalemim yok yazamıyorum ama buradan görebilirsiniz. E, olmadı size bunu sonraki derste de yazdırırım. <clears throat> Auguste Comte arkadaşlar diyor ki bilim ya da doğruya ulaşmak diyor aslında olgularla alakalı bir şey. Olgular diyor e, sürekli devam eden e, ve evrende e, yasaların temelinde olan şey olduğunu söylüyor. Ve diyor ki empirizmin, pozitivizm empirizmin bir üst versiyonu, aynı sensualizm gibi aslında diyor e, her şey e, her şey pozitivist bakmak gerektiğini, yani e, metafiziğin dışında sadece deney ve gözlem yani ispatlama yoluna gidildiğini ve evrende her şeyin bir yasa olduğunu söylüyor. Şimdi empirizmle farkı ne? Empirizmde siz izlenimleri, tecrübeleri, tecrübe özellikle ayrılan nokta bunu kullanıyordunuz. Ama Comte'da sadece deney ve gözlem var. Yani tecrübe e, önemli değildir. Ve diyor ki bilmek için diyor önceden bir şeyi görebilmek ve kestirim yapmak gerektiğini söylüyor. Yani e, pozitivizm aslında e, daha gözlenebilen, daha somut şeylere yöneliyor ama empirizmde tecrübe de var. Yani illa gözlemlemesine gerek yok. Kestirim de yeterli olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Burada bir de Marx var. Marx deyince arkadaşlar Hegel'in diyalektik idealizmine karşı e, diyalektik materyalizm anlayışını görüyorsunuz. E, şimdi Hegel ne yapıyordu? O videoyu seyrederseniz anlayacaksınız. Sisteme koyduğum videoyu. E, Hegel diyordu ki varlık aslında düşünceyle başlar. Evet diyalektiktir, zıtlıktır ama ruhta bir insanda ya da varlığı ortaya koyarken bir düşünce temelli olduğunu söylüyordu. E, Marx da diyor ki hayır, diyalektik materyalizmi savunuyor. Yani diyor ki Varlık dediğiniz şey bilincin dışındadır. Yani ruhla alakalı değil. Sizden bağımsız bir şekilde bir varlığın olduğu. Yani adam maddeyi savunuyor. Materyalizm. Hegel gibi Tanrı'yı savunmuyor. Tanrı'yı bir kenara koyuyor. E, maddenin varoluşu ve maddenin zıtlıklarıyla varlığın ortaya çıktığını söylüyor. E, bununla ilgili soru çözerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani diyor ki her şeyin temelinde maddi nedenler vardır. E, yasalar vardır. Ama Hegel'de böyle bir şey yoktu. Hegel düşünceyi ortaya atıyordu. Daha soyut bir şey ortaya atarken bu adam diyor ki hayır, her şey bilim ve teknikle, somut bir şeyle bilinecektir diyor. Yani aslında idealizme karşı bir duruşu var kendisinin. Bir de Friedrich Nietzsche var. Hani hızlı ilerliyorum. Neden hızlı ilerliyorum? Ee, hızlı ilerlememin sebebi arkadaşlar, hani bunlar çok önemli e, filozoflar değil soru anlamında. E, bunlara ayrıca yine değineceğiz tabii ki de ama e, karşı şu an için daha biraz üniversite sınav mantığına gittiğimiz için bir de Nietzsche var. Nietzsche'yi zaten siz onuncu sınıftan biliyorsunuz. E, Nietzsche neydi? Nihilizmin savunucusu, hiççiliğin savunucusu. E, bunu ben size nasıl anlatmıştım? Şöyle anlatmıştım. E, adam e, insanların Hristiyan Orta Çağ'daki aslında Orta Çağ'a bir gönderme var. Hristiyanlığı savunan kişilerin kendi değerlerini yarattığı için insanların ahlaka ve değerlere ve Tanrı'ya ve dine yabancılaştığını söylüyor. Ee, şimdi bir ironi yapmak istemiyorum ama kendi değerlerinizi ve kendi dininizi, kendi ahlakınızı oluşturduğunuz için herkes kendi böyle bireysel takımı, takılma olayı olduğu için bu adam Hristiyanlıktan uzaklaşıyor. Çünkü o kilise baskısından ve diyor ki insanın amacı üst insan olmaktır. Üst insan da diyor aslında değer yaratmaktır diyor. Değerli olmaktır diyor. Bakın sağ tarafta göreceksiniz. Değerlere karşı çıkıyor. Hristiyanlığın ortaya attı ve diyor ki bu değerlerden bağımsız, kiliseden bağımsız insan kendi gücünü oluşturarak aslında Tanrı'ya bağlı kalmadan, kendine hiçbir değer yaratmadan, zaten hiççilik oradan geliyor. Ee, bir şeye bağlı kalmadan, bir değere bağlı kalmadan kendisi ayakta durabilir diyor. Üst insan, üst değer. Yani bir şeye köle olmayın, efendi olun, üst olun şeklinde. Hatta bunun böyle buyurdu Zerdüşt kitabında da e, işte insanı e, bir e, madalyonun iki yüzüne benzetir. Bir tarafa Apollon, bir tarafa e, Dionysos der. Der ki işte insanlar eskiden e, duygularıyla hareket ederken yeni dönemde akıllarıyla hareket etmeye başladı. Ama tek taraflı olacak bir şey değil. Madalyonun iki yüzü gibi olmalısınız. Yani insanlar kendilerine, herkes kendine ait değer oluşturduğunda sıkıntı çıkabileceğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar ben e, kazanım testlerine dönüyorum. Hızlı bir şekilde böyle güzelce e, sorularımızı e, çözelim istiyorum. E, tekrar olsun. Yine yapamadığınız soruları bana atabilirsiniz. Şimdi e, bu testten başlayacağım.
Kant'la ilgili bir soru görüyorsunuz. Kant abimiz neyi savunuyordu? Ee, hem de tekrar niteliğinde olsun. Ee, son testimiz. Akıl artı deney, yani rasyonalizm artı empirizm savunuyordu doğru bilgide. Akıl hiçbir şeyi algılayamaz. Algılamak ne demek? Deneye ihtiyaç var. Ee, bunu nasıl kapatacağım? Bir saniye. Hmm, donduk. Evet. Çok güzel. Heh. Ee, duyular da diyor hiçbir şey düşünemez. Yani akla ihtiyaç vardır şeklinde söylüyor. O, o zaman biz baktığımızda Kant neyi savunuyor? Neyi birleştiriyor? Hangi iki görüşü uzlaştırıyor? Rasyonalizm ve empirizm. Devam ettim. Bakın burada bir e, ne sorumuz var bizim? Yine empirizmle ilgili bir soruyla karşılaşıyoruz. <clears throat> Birçoğumuz özgürlük, devlet gibi kavramlara sahibiz ancak bunlar dünyada görebildiğimiz, dokunabildiğimiz ya da koklayabildiğimiz şeyler değil. Empirik filozofluk diyor ki e, fikirlerin bile en nihayetinde basit algı parçalarının bir araya gelmesinden oluşuyor. Yani empiristler neyi savunuyordu? Doğuştan bilgi yoktur. Zamanla <clears throat> zamanla bir şeylerin elde edilmesinden. Hastayım, o yüzden arkadaşlar böyle bir duraksamak gerekiyor. E, o zaman hangisini savunur bir empirist? Bakalım. Bilgi, duyu verilerin aklın a priori, hayır, a priori neydi? Doğuştan gelen. Bu adam bunu kabul etmiyor. Gerçeğin bilgisi akıl yürütme ve mantıksal çıkarımlarla oluşabilir. E, bu bir dursun. Deneyimlerimizden elde ettiğimiz bilgiler yanıltıcıdır. E, bu da bir dursun. E, tüm bilgilerimizin kaynağı deneyimdir. Evet, aslında tecrübelerimizdir. Mutlak bilginin kaynağı hayır, akıl. Zaten rasyonalizmi elediği için B de gidiyor, D, E de gidiyor. Deneyimlerimizden elde ettiğimiz bilgiler yanıltıcı. Hayır, tam tersi. Deney, tecrübe bizim için doğruydu. Kant'la ilgili bir sorumuz var yine. İnsan aklının kendisi ile dış dünya arasındaki ilişkisini konu edinir. Evet, aklın kendisi ne? Rasyonalizm, dış dünyada deney, empirizm. Buna göre ancak bize göründükleri biçimlerle nesneleri biliriz. Bize görünenlerin dışında kendinde nesnenin nasıl olduğunu bilemeyiz. Hangisine ulaşılamaz e, diye bir soru arkadaşlar. İnsan aklı görünenleri bilebilir. Evet. İnsan aklı bilgi edinmede sınırlıdır. Evet, çünkü ötesini bilemiyorsun. Deneye ihtiyaç var. Akıl kendinde şey hakkında bilgi edinemez. Ee, insan aklı dış dünya hakkında bilgi edinebilir. Evet, deney yoluna. Tanrı, ruh, ölümsüzlük gibi konular kesin bilgi alanımız. Hayır, bunlar öte dünyadır. Eğer siz C şıkkını kabul ediyorsanız E şıkkını zaten kabul edemezsiniz. <clears throat> Geldim dörde. Yine bir Kant sorusu. Kant'a göre bir esnafın deneyimsiz bir müşteriyi aldatmaması ödeve uygun bir eylemdir.
Yoğun alışveriş yapılan dükkanda akıllı bir esnaf da böyle bir şey yapmaz. Herkes için genel bir fiyat koyar. Öyle ki küçük bir çocuk bile herkes gibi oradan alışveriş yapabilir. Böylece insanlara dürüstçe hizmet etmiş olur. Çünkü bu adam çıkarsız, iyi niyetle davranmayı söylüyordu. O esnafın bu ödevden dolayı dürüstlük ilkelerine dayandığı için yaptığına inanmamız için yetmez. Bir eylemin ödeve uygun olmasının ölçütü nedir? Zaten ben bunu sürekli söylüyorum. Temelinde iyi niyet bulunması. Değil mi? Bunu söylemiştim. <clears throat> John Locke, İnsan Anlı Üzerine Bir Deneme adlı eserinde Tanrı, evren, ruh, madde gibi konularda düşünmeden önce yapılması gereken ilk işin insanın bilme yetisi. Bilmekten bahsediyorsa bu nedir arkadaşlar? Epistemolojidir. Devam ettim. Geldik bakın Hegel sorusuna. Nasıl çıkıyormuş Hegel sorusu? Anlaşılması güç ama soruları çok basit olan arkadaşlar filozoflardan birisi. Üniversite sınavında da e, yani çok az çıkan bir insan. Hegel felsefesinin temel özelliği rasyonalist, düşünülür olanla gerçek olanın, düşüncelerin yasalarıyla varlığın yasalarının özdeşliği. Akılsal olan gerçek, gerçek olan akılsal. Yani benim düşündüğüm şey aklıma yatıyorsa doğru. Aklımdaki şey de gerçekte varsa zaten doğrudur. Bu nedenle Hegel gerçeğin bilgisine deneye başvurmadan sadece akılla ulaşılabileceğini söyler. İnsanın doğru bilgiye ulaşmak için varlığa yönelmesi ve onun düşüncesine konu edinmesi, düşünerek ispatlaması gerektiğini söyler. Hegel'in bu görüşü hangisini ifade eder? İnsan her şeyin ölçüsüdür. Hayır, bu adam sofist ya da septik değil. Aklını kullanma cesaretini göster. E, sanki olabilir. Var olmak algılanmış olmaktır. Hayır, düşünme bizim için önemli. Bütün bildiklerimiz deneyle başlar. Hayır, bu adam kritik ya da empirist değil arkadaşlar. Akılsal olan gerçek zaten direkt çıktı. Gerçek olan akılsal. Aklını kullanma cesareti göster de olabilir ama bu daha çok Kant'a yatkın bir şey olduğu için bunu direkt eliyorum. Geldim Rousseau ile ilgili e, bir soruya. Toplumsal sözleşme, halka bağlamak, irade, üstünlük diyorduk. İnsan özgür doğar ama kendisini zincire bağlanmış olarak bulur, bunu biliyoruz. Toplumsal sözleşme deyince bir kavrama dikkat edin demiştim. Ya yapay devlet anlayışı ya da demokrasi kavramı. İnsanın devletin yasalarına itaat ederken aynı zamanda özgür yaşamanın olanağını sorgular. Bu sorunun çözümünü Rousseau, bireyin kendisini bütün haklarıyla toplumun tümüne bağlanması. Tümüne bağlanması nedir? Genel iradedir. Yani demokrasiden bahsediyorum. Geldik yine bir Kant sorusuna. Kant insan zihninin yalnızca kavram ve kategorileri aracılığıyla kendilerine bir yapı kazandırdı.
Fenomenlerin bilinebileceğini, bunun ötesine geçerek şeylerin kendilerini bilinemeyeceğini, yani şeyler ne? Görünemeyen, İnsanın bilgisi yani metafizik, insanın bilgisi duyu deneyinin dünyasıyla sınırlıdır. Nesneler ancak insan zihninin yapısına uyduğu için bilinebilir. Yani ben sadece neyi bilebiliyorum? Görebildiklerimi biliyorum. İnsan bilgisi sınırlı yapıyor. Evet, yukarıda var zaten. Sadece görebildiklerimi biliyorum. Metafizik alana dair bilgi imkansızdır. Bunu nereden bildim? Sadece şeyleri, e, şeyini, ben şeyleri, yani şey ne demek? İspatlayamadığın, göremediğin şey. E, imkansızdır. Doğru. Bize görünen dünya en yüksek gerçekliktir. E, bir dursun isterseniz bu. İnsan zihni deneyim alanını aşan şeyin bilgisine sahip olamaz. Evet, B'yi kabul ediyorsan D'yi de kabul ediyorsun. Bilgi edinme sürecinde insan zihni, evet ben görebiliyorsam. O yüzden cevabım bu. Bize görünen dünya yüksek gerçeklik değil. Bunun görünmeyen ötesi de var. Geldim buraya. Locke neydi? Empiristi. Bu adam neyi kabul etmez? Soruyu bile okumama gerek yok. Doğuştan gelen bilgiyi kabul etmez. Yani amanın yanlış işaretledim. A priori bilgi, yani doğuştan gelen bilgiyi kabul etmez. Evet, burada bir Bentham sorusu var. Bentham neydi? Hatırlayalım. Utilitarizm ya da utilitarizm, yani bireysel faydacılık. E, pardon, özür dilerim. E, ahlakın faydaya, teorikte işe yararlı ve çok aslında e, yarar sağlaması gerektiğinden e, bahsetmiştik. Bununla genelde, e, genelde bununla ilgili yorum sorusu çıkar dedik. Bakın bir yorum sorusu ama bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Doğa insanı iki egemen efendinin haz ve acının hakimiyetinin altına yerleşmiştir. Ne yapacağımızı gösterdikleri kadar ne yapmamamız gerektiğini de yalnız onlar belirler. Bir yanda doğru ve yanlışın ölçütü, diğer yanda neden ve sonuçlar zinciri olan hükmüne bağlandı. Her yaptığımızda, her söylediğimizde ve her düşündüğümüzde bizi yönel-, yönetirler. Doğa insanı iki egemen efendi diyor. Haz ve acı. Ee, haz ve acıdan kaçmak için sarf ettiğimiz her çaba sadece onları göstermeye ve onaylamaya hizmet edecektir. <clears throat> Soruya bakıyorum. İnsanın etik varoluşu haz ve acıdan uzaklaşmasına bağlıdır. İnsan belirlenmiş bir doğa yapısına sahip değildir. Hayır, bakın burada bahsediyor. Onu belirleyen bir şey var. Haz ve acı şeklinde. İnsan davranışlarının temelinde haz ve acı vardır. Zaten basit bir soru, devamı çıktı. Yine Kant'la ilgili bir soru. Kant'a göre bilginin ham maddesi duyular. Yani ne? Deney. Duyular aklın doğuştan getirdiği kategoriler, yani rasyonalizm. Bu kategorilerde şekil alarak akıl ilkelerine şekillenir ve bilgi böylece meydana gelir. Hangisi ulaşılamaz? Bilginin oluşması duyular tek başına yeterlidir. Evet, akla da ihtiyaç var. Kesin ve doğru bilgilere ulaşmak mümkün değildir. Hayır, ulaşılır.
Akıl ve deney sayesinde. Duyu verileri kategoriler sayesinde yani akıl sayesinde şekil alır. Duyulardan gelen bilgiler akıl ilkeleriyle işlenir. Doğru. Tüm insanlarda aynı kategoriler. E, yani akıl herkesin, akıldaki kategoriler herkeste aynıdır demek istiyor. Kant bilginin kaynağına ilişkin görüşünü görüşsüz kavramlar, yani deneysiz kavram, kavramsız görülerde yani akılsız deneyde e, saçmadır, kördür diyor. Hangisini bilginin kaynağı olarak neyi veriyor? Akıl artı ayama. Geri al. Heh. Akıl artı deney. Burada sorumuz bitti. Şurada sanki ben bir tane e, soru işaretlemiştim. Hı. Hegel'le ilgili. <clears throat> Hı. Burada birkaç tane sorumuz var. Marx ve Hegel'le ilgili görün istedim. Bakın kaçıncı testimiz? Şöyle de göstereyim. on ikinci testimiz kazanım testi. Hı hı. Hegel'le ilgili bir soru hani görün istedim. Bu parçadan hareketle Hegel'in varlık anlayışıyla ilgili hangi yorum yapılamaz? Hegel varlığın kendisini Geist, akıl, tin, ruh ya da tanrı olarak görüyor. Yani varlığın ortaya çıkışı. Ona göre Geist aşama aşama evren, insan, toplum, son olarak da sanat, din ve felsefeye dönüşür. Tez, antitez, sentez diyalektiği içerisinde yani böyle şöyle açıklayalım. Tez, evren, varlık aşaması. Bunun tam zıttı nedir? İnsandır. Ee, ikisi birleşti toplum meydana gelir. Evrende olması gerek toplumun ortaya çıkması için. Değişim ve dönüşüm süreçleri Geist'in yapısındaki kendini bilmeye ve gerçekleşmeye zorlayan çelişkiden kaynaklanır. Hangi e, yorum yapılamazdır şeklinde diyor. Var olmak ile akıl özdeştir. Zaten ne dedik? Varlığı akılla başlatıyor. Doğru. Tarihsel her süreç Geist'in aşamalıdır. Geist aşama aşama kendini gerçekleştiriyor. B de doğru. Karşınıza çıkabilecek en zor sorudur bu arada. Çatışmalar varlığın yapısından e, kaynaklanır. Çatışmalar diyalektik yöntem. Bilimsellik kendini bilmenin son aşamasıdır. Böyle bir şeyden bahsetmiyor hiç. Her sentez aşaması kendi çelişkisini üretir. Bunu da sonradan, sondan çıkartabilirsiniz. Gerçekleştirmek çelişkiden kendini bilmek son aşama olduğu için. Auguste Comte'la ilgili bir soru. Pozitivisti yani ispatlamaya yöneliyordu. Pozitivist çağa uzanan tarihsel sürecin sonucunda insan ulaşıyor. Bu süreci Comte üç hal yasasıyla açıklıyor. Birinci dönem teolojik yani ilk başta din vardır. Bu dönemde her şey Tanrı ile açıklanır. İkinci dönem ise metafizik. Tanrı'nın bir üst versiyonu akıl işin içine girer. Üçüncüsü de pozitivist yani ispatlama işin içerisine girer. Comte'a göre bu tarihsel süreci hangi ölçüte göre sınıflandırmıştır şeklinde bir şey söylüyor.
Bilimsel değil, toplumsal olayların değişimi değil. Bu bir bilgi sorusu direkt toplumların düşünsel açıdan gelişimi. Yani geliştikçe diyor toplum, başta insanlarda din vardır. Zamanla gelişir, akla geçer, en sonunda da ispatlamaya geçer diyor. Aslında doğru bir saptama. Yani baktığınızda ilk başta din vardı. Sonrasında insanlar sorgulamaya geçti. En sonunda ispatlamaya geçti. Marx'la ilgili bir soru görelim. Marx'a göre evrenin yapısı madde. Diyalektik, materyalizm. Madde bilinçten bağımsız olarak, yani ben bilsem de bilmesem de madde var. Materyalist çünkü. Maddenin varoluş biçimi hareket, yani diyalektik. Hareket olmadan madde olmaz, madde olmadan da hareket olmaz. Bakın burada diyalektik görüyorsunuz. Evren diyalektik şekilde ilerler. Olmuş bitmiş bir şey değildir. Olaylar arasında bağıntı vardır diyor. Hangisini savunuyor? Evrenin yapısını durağan, aksine hareket. Madde düşüncenin bir ürünü, hayır. Maddeyi direkt savunuyor. Maddenin evrende rastlantı sonucu, hayır. Rastlantı değil, bir aşamaya göre, bir harekete göre oluyor. Bağıntı var çünkü. Evrenin, e, evrenin hmm, hareket sonucunda oluşmuş maddeden ibaret oldu. Bu sanki cevap. Evrenin tek, tek seferde de, tek seferde meydana gelen değişim, hayır. Diyalektik yöntem, tez, antitez, sentez üç seferde meydana geliyor. Beşinci sorumuza da bakalım. Kant şöyle diyordu. Yalnızca korkuyla iyi davranan insan erdemli olmaz. Sadece bencil ve ihtiyatlı olur. Yalnızca kendi kurtuluş için yapan, iyilik yapan biri iyi değildir. Herkesin kurtuluş için çalışmalı. Kant'ın ahlak görüşünde hangisi söylenirse doğru olur diye bir şey görüyoruz. Kendi sezgine hayır. İyi olan eylem koşulsuz. Bakın direkt çıktı ama diğerlerini de okuyayım. Bütün ahlaksal değerler bir takım soyutlamalar ve hayaller hayır. İnsan doğasına yaraşan güçlü, korkusuz, acımasız. Tam tersine iyi niyetli olmalı. Her eylemde olabildiğince çok insanın bu utilitarizm arkadaşlar. Hiç e, karıştırmayın kafanıza. Geldim bir Hegel sorusuna. Hegel'le ilgili neyden bahsediyorum? Direkt bakın ezber. Aklıma yatan gerçek rasyonelist çünkü gerçeğe yatan da akıl. Çünkü özne ile öznenin yöneldiği nesne ile aynı aklın değişik biçimleri. Özne algılıyor, onu da gerçek kabul ediyor. Bakalım bir Hegel sorusu. Yine bir saniye arkadaşlar, tamamdır. Öznel idealizmde, yani bireysel idealizmde olduğu gibi gerçekten var olanın zihinden bağımsız olmadığı, tam tersine zihne yani akla bağlı olduğunu sunuyor. Bununla birlikte zihnin sadece bireysel zihinleri değil, bir bütün olarak tüm doğayı ve tarihi yaratan bir nesnel timdir. Bakın Hegel'de soruları anlamakta güçlük çekersiniz ama cevaplar basittir. Buna göre Hegel'in var olanların temeli söylemiştim. Varlık nasıl başlıyordu? Düşünceyle. Yani neyle başlıyordu? Yanlış işaretledim arkadaşlar. Geist'la, yani tim, akılla başlıyordu.
Hmm, bakalım şunları işaretlemişim ama bunu çözmek istemiyorum. Kaç dakikamız olmuş? Evet, yeterli bu kadar. Bu soruları da diğer derse bırakabilirim. Anlamadığınız bir yer olunca arkadaşlar bana hemen alo öğretmenim diyorsunuz. Ee, yine hatırlatıyorum. Ödeviniz var, bir sayfalık testiniz var. Bu testi yaptıktan sonra size benim biliyorsunuz kısa on ikilere verdiğim, on ikilere verdiğim kısa güzel notlarım var. Ödevi yapana notlar hediyemizdir. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz.